Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak bir aşk meleği, romantizm meleği kartı seçeceğim. Daha sonra enerji ve sonra tabii ki tarot destemiz. Yay burcu. Aşk. Bu kişi o kişi olabilir. Romantik partnerinle çoktan buluşmuş olabilirsin. Hayatının aşkıyla çoktan buluşmuş olabilirsin diyor size sevgili yay burçları. Belki şu anda farkındasınız ya da değilsiniz. Şans vermek istiyorsunuz, istemiyorsunuz. Bunun farkında olmanızı istiyor kartlar sizden. Enerji kartlarına bakalım. Yay burcu. Evet, maskenin arkası diyor. Maskenin arkasında bu iyi manada da olabilir, olumlu manada da olabilir, olumsuz manada da olabilir tabii ki arkadaşlar. Bazı şeyler size gösterildiğinden de tekrar olumlu ya da olumsuz manada tekrar söylüyorum, çok daha farklı olabilir. Partneriniz sizden bir takım şeyleri saklıyor olabilir. Partneriniz sizden gerçek duygularını saklıyor olabilir kalbinizdeki kişi. Böyle bir takım gizli saklı kalmış durumlar, niyetler vesaire söz konusu olabilir. Şimdi bakalım partneriniz ya da kalbinizdeki kişi neler hissediyor, neler yapıyor. Yay burcu. Belki de siz gerçek hislerinizi göstermiyor ve siz bir şeyler de saklıyor olabilirsiniz ve bu ilişkiyi etkiliyor olabilir.
Evet. Şimdi partneriniz bu dönem bir sevmek aşamasından geçiyor. Bu kendini sevmek, sevmeyi öğrenmek olabilir, kendini affetmeyi öğrenmek olabilir ya da sizinle ilgili hislerinin yeşermesi, aşkının hani işte böyle aynı kupadan çıkan taşan duygular gibi taşması manasında olabilir ama bu aralar partneriniz açıkçası sevgi dolu hissediyor ve sevgiyle ilgili yeni başlangıçlar yapma aşamasında kendisini görüyor. Kalbinizdeki kişiye baktığımız zaman duygusal bir dönemden de açıkçası geçtiğini söyleyebiliriz. Bununla ilgili bir kart seçeceğim. Kupası ile ilgili bir kart. Evet, karşılıklı hislerin olduğu, karşılıklı eşit derecede emeğin olduğu bir şeyle ilgili, ilişkinizle ilgili özellikle yeni bir başlangıç yapma plan ve projesi içerisinde gözüküyor kalbinizdeki kişi. Belki bu zamana kadar sizin hislerinize vesaireye karşılık vermemiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Belki bir maskenin arkasına saklanmış vesaire olabilir. Belki de gerçekten hissetmemiş olabilir bu zamana kadar, karşılık vermemiş olabilir. Artık bu sevginin, bu ilginin vesairenin içerisinde yeşerdiğine ve doğduğuna, bir aşk, bir sevgi hissettiğine ve bunun karşılıklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi korkularına ve endişelerine baktığımız zaman Kupa sekizlisi kartı. Şimdi eğer bu kişiyle zaten bir ilişki yaşamışsanız vesaire ve şu anda ara verdiyseniz taraflardan biri ya da her ikiniz birden birbirinizden bir uzaklaşma yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kalbinizdeki kişiyi, partnerinizi fazlasıyla üzmüş olabilir. Bu bitiş, bu ayrılık, bu uzaklaşma olayı korkuları ve endişeleri içerisinde gözüküyor. Hayır, biz zaten böyle bir henüz aşamaya gelmedik. Belki ilişkimiz bile başlamadı. Ya da henüz hayır, ayrı değiliz, partnerlik ilişkimiz var diyorsanız böyle bir durumun yaşanması, yani eyvah gidecek, eyvah ayrılacağız gibi gibi içerisinde sürekli korku yaşayan, endişe yaşayan bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. İsteklerine ve umutlarına baktığımız zaman tılsım dörtlüsü kartı. Şimdi bu kişi sevgili arkadaşlar biraz kalbini açmaktan, duygularını Açık etmekten korkuyor. Değişimden korkuyor. Evet, içerisinde bir şeyler hissetmeye başlamış, bir şeyler hissediyor karşılıklı vesaire ama yine de hayır kalbimi açmayacağım, hayır hayatımı değiştirmeyeceğim, belki de hayır bir şey hissetmiyorum şeklinde takılıyor olabilir. Dediğim gibi değişimden korkuyor olabilir ama tembellikten, ama korkulardan, ama kırılmaktan korkmaktan, ama ayrılmaktan korkmaktan vesaire. O yüzden partneriniz özellikle ya da kalbinizdeki kişi şu anda sizinle bir ilişkiye ya da ilişki bir üst aşamaya çıkarmaktan yana olmaktan ziyade daha böyle kapalı bir şekilde bir enerji vermek istiyor olabilir. Bunlar geçici enerjiler olabilir. Haftaya çok farklı bir şey çıkabilir biliyorsunuz. Şu anki benim kartlarıma yansıyan bu. Ama her zaman söylüyorum, hiçbir zaman söylediklerim kanun yerine geçmiyor. Dışsal etkenlere baktığımız zaman kupa üçlüsü kartı. Şimdi ya her ikiniz birden ya da taraflardan biri yine aynı şekilde fazla sosyal bir kişi olabilir. Çevresi fazla geniş bir kişi olabilir. Arkadaş çevresi, örnek veriyorum sadece anlaşılması açısından. O kadar çok arkadaşları var. Onlarla o kadar çok vakit geçiriyor ki bir şekilde ilişkinizi etkiliyor. Ya da bu kişi yemeği içmeyi seven, yeni insanlarla tanışmayı seven, belki bazılarınız için çapkın vesaire bir kişi de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani işin daha çok böyle eğlenceli kısmına bakmayı seven, böyle bir sosyal hayatı olan bir kişi olabilir ve bu da dışsal enerjiler olarak ilişkinizi bir şekilde etkiliyor olabilir. Dediğim gibi ya böyle çevresi geniş, çok gezen, çok işte yemeği içmeyi seven bir kişi olabilir. Bu üçüncü kişilerin ilişkiye bir dahiline sebep olacak şekilde de olabilir. Bir çapkınlık vesaire vesaire şeklinde. Bunlar da ilişkinizi bir şekilde, yani bunu direkt olarak yapmayan bir kişi olsa bile, hani böyle popüler kişiler vardır ya, bir şey yapmasa bile etrafındaki insanlar sizi bir şekilde rahatsız eder gibi gibi böyle bir durum dışsal enerji olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Partner size baktığı zaman ne görüyor? Sihirbaz enerjisi. Buna bir bakalım. Sihirbaz kartı. Sihirbaz kartı. Şimdi partner aslında sizin bu ilişkiye dair içten içe bir kalp kırıklığı, bir vicdan azabı ya da bir melankoli vesaire yaşadığınızı biliyor, hissediyor. Ama bunu bir şekilde Kendince bakın, bu onun gözlemi. Ya hislerinizi sakladığınızı, bu görüntüyü değiştirdiğinizi, bir sihirbaz edasıyla görüntüyü değiştirmeye çalıştığınızı gözlemliyor olabilir. Ya da bu işte melankoliymiş, acıymış, işte pişmanlıkmış, vicdan azabıymış, üzüntüymüş ilişkiye dair her neyse bunu bir şekilde manipüle aracı olarak kendisi üzerinde kullanmaya çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Bakın bu onun gözlemi ya da onun hissiyatı. Tekrar ediyorum, aynı şekilde. İki senaryo var. Benim hani bende enerji uyandıran bir bu ilişkiyle ilgili bir pişmanlık, bir vicdan azabı, bir üzüntü, bir melankoli yaşanmış, yaşanıyor. Ama siz bunu bir şekilde sihirbaz gibi değiştiriyorsunuz. Öyleyken bu şekilde getiriyorsunuz ve maskenin arkasında saklıyorsunuz gerçek hislerinizi, üzüntünüzü vesaire. Ya da ikinci senaryomuz yine aynı şekilde bu yaşanmış üzüntü vesaire ya da kendi iç dünyanızda bu ilişkiye dair üzüntüyü bu kişi üzerinde bir manipüle aracı olarak kullandığınızı hissediyor ve gözlemliyor olabilir kalbinizdeki kişi. Buna duygu sömürüsü mü dersiniz ne dersiniz ama bakın bu onun gözlemi ve hissiyatı size dair. Sizden beklentisine. Şimdi eğer yine tekrar cinsiyete göre tabii ki söyleyeceğim. Erkekseniz sizden tutkuların doğrultusunda, arzuların doğrultusunda bu belki de melankoli vesaire enerjisinden çıkarak ateşli, arzulu bir yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Böyle bir sizden aniden bir haber gelsin, aniden olaylar gelişsin, aniden bir teklif gelsin. Bunun doğrultusunda ilişkimiz arzular ve ateş doğrultusunda hızlı bir şekilde ilerlesin gibi bir beklentisi olabilir. Zaten erkekse böyle bir size teklifle geliyorsa sevgili arkadaşlar, böyle bir teklifle, niyetle geliyor gözüküyor ve bunun sizin tarafınızdan kabul edilmesini ve değerlendirilmesini, bu tutkuya ve arzuya ve bu teklife ve bu hızlı gelişmelere sizin de kendinizi bırakmanızı, serbest bırakmanızı, akıntıyla gitmenizi bekliyor olabilir. Bu kişi belki şu anda ciddi bir ilişki düşünmüyor olabilir arkadaşlar. Size karşı çok büyük bir tutkusu olabilir. Çok büyük bir arzusu, çekim kuvveti olabilir ve şu an bunu sadece yaşamak istiyor olabilir ve sizden de böyle bir talebi, beklentisi olabilir. Ve bu da sonuç itibariyle belki birçoğumuz için muhtemel ve potansiyel sonucumuza baktığımız zaman kaygı bozukluğu, endişe, anksiyete bozukluğu, geceleri uyuyamama, ne olacak, ne bitecek gibi bir endişe ve endişeli ruh hali içerisinde olmanıza sebep olabilir. Yani bu kişi sadece beni tutkuları doğrultusunda mı istiyor, ciddi bir şey düşünmüyor mu gibi gibi, sadece eğlenmeyi mi düşünüyor gibi bir hissiyata kapılmanıza, endişeye kapılmanıza sebep oluyor olabilir.
Tarot'un size tavsiyesi kılıç onlusu kartı. Buna da bir kart seçelim. Bakın muhtemel sonuç kılıç dokuzlusu, tarot'un tavsiyesi kılıç onlusu. Bakalım. Kılıç onlusu. Şimdi şöyle, bu ilişki gerçekten ya da başlamak üzere olan ve belki de bir türlü başlayamayan neyse, bu ilişki sizi fazlasıyla yıpratmış arkadaşlar. Sizde bir saplantı haline gelmiş, bir tutku, bir bağlılık, bağımlılık haline gelmiş. Bağlılık demeyeyim, bağımlılık haline gelmiş gözüküyor. Ve siz ne kadar bağlansanız o kadar daha böyle sizi yaralamış bir enerji ve ilişki ya da muhtemel bir ilişki olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun sonuna geliyorsunuz. Bu acının sonuna yaklaşmışsınız ama bir süre daha bu acıyı ya da işte bu endişeyi belki de çekecek gibi gözüküyorsunuz bu ilişki içerisinde. Çünkü belki de burada önemli olan kılıç onlusuyla birlikte bu şeytan enerjisinin sonuna gelmenizi kartlar size tavsiye ediyor olabilir. Yani bu tutkudan, bu saplantıdan, bu çok sağlıklı olmayan bağımlılıktan bu kişiye karşı kurtul. Yani belki o kişinin de sana karşı normal hisleri var. Şu anda belki de ilişkinin sadece tutku aşamasında olması normal bir şey belki. Anlatabiliyor muyum? Yani belki de siz bunu ciddiye fazla alıyorsunuz. Fazla istediğiniz gibi olsun istiyorsunuz. Fazla bu kişiyi beklenti içerisine girmiş olabilirsiniz. Fazla bu kişiyi gece gündüz düşünüyor olabilirsiniz. Ve siz her ne kadar çok beklentiye girerseniz o kadar çok sizi yaralamış olabilir. O yüzden belki de bu şeytan enerjisinden, yani bu saplantı ve fazla bağımlılık enerjisinden kurtulmanız, kendinizi kurtarmanız konusunda daha sağlıklı kararlar alabilmek adına kendinizi bu şeyden sıyırmanız, biraz daha ilişkinin güzel, naif, tutkulu evet ama böyle insanı hastalandırmayacak taraflarına doğru kaymanızda, enerjinizi kaydırmanızda yarar vardır diye düşünüyorum kartların size tavsiyesine baktığımızda. Çünkü ne kadar burada kalırsınız o kadar sizi bu şekilde getirecek. Bundan çıkabilmek için daha doğrusu bundan çıkabilmeniz, şeytan enerjisinden kendinizi biraz sıyırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.